Arkadaşlar merhaba. Geçenlerde öyle bir olay yaşadım ki çok sevdiğim biriyle telefonda konuşurken beni o kadar kırdı ki o anda sadece sustum. Hakkımı savunamadım. Ve telefonu kapattıktan sonra oturdum ağladım yani. O kadar gerçekten üzüldüm yani. Sonra yürüyüşe çıktım. Hani stresle başa, şimdi benim stresle başa çıkmamın yöntemi yürüyüşe çıkmak. Sonra yürüyüşe çıktım. Yürüyüşte düşündüm. Dedim ki ben neden hakkımı savunamıyorum? Neden kendimi koruyamıyorum? Sonra ufak bir araştırma yaptım. Ve şöyle bir şey, şöyle bir şey rastladım. Yani aslında sebep çok başkaymış ve derledim, topladım, size de anlatmaya geldim. Ve bu beni çok mutlu etti bu arada. Aslında o anda olumsuz bir insan gibi görünmemek için, durumu idare etmek için veyahut da karşındaki insanı kırmamak için bunu ben seçiyormuşum. Ya o kadar güzel bir şey ki. Düşünsenize hani kendinizi koruyabilirsiniz. O anda konuştuğunuz şey sizi haklı çıkaracak bile olsa karşınızdaki insanı düşünüyorsunuz. Yani bu kadar ince, naif biri olabilmişsem eğer bu benim için çok mükemmel bir şey. Yani bunu şimdi fark ettim. Eskiden şey derdim. Hakkımı neden savunamıyorum? Neden işte kendimi koruyamıyorum derdim. Ama işte böyle ufak bir araştırma yaptım. Ve aslında sebep çok başkaymış. Ve bu beni çok mutlu etti. Gerçekten. Bu videoyu izliyorsan şimdi sen de belki bir yerlerde susmuşsundur ve yalnız değilsin. Aslında sebep çok başkaymış.